Evet, Xiaomi hava temizleyici üç H. Kapalı bir ortamda saç kurutma makinesini çalıştırdığınız zaman bu şekilde o da üç on bir partikül derecesi gösterirken bir anda yüzlere, yüz ellilere, bugün ilk defa iki yüzlere çıkmış oldu hatta. Şu an sadece fanın sesi geliyor. Otomatik ayardaydı. Ee, saç kurutma makinesi çalışmaya başlayınca bu şekilde uçuşa geçti. Biraz daha yakınlaştırayım hatta. Otomatik modda orada başka partikül, partiküller algıladığında bu şekilde çalışıyor. Normalde aşırı sessiz. Bakalım ne kadar sürede düşecek. Bu arada boyu da, e, bir A dört boyutunda yazıyordu ama yaklaşık bir nokta sekiz, e, A dört uzunluğunda diyebiliriz aslında. Evet, yavaş yavaş düşüyor. Yani en fazla, e, trafiğin çok yüksek olduğu zamanlarda camı açtığımızda on dokuzlara yirmilere çıkan bu değer fön makinesi çalıştırdığımızda bende yüz ellilere iki yüzlere çıktı. Şu anda çıkarmayı unutmuşum galiba. Şöyle açalım. Gördüğünüz gibi kırmızı. Normalde turuncuya, sonra yeşile dönmesi lazım. Yaklaşık iki dakika oldu. iki yüzden yüz yirmiye indi. Bu arada bu, e, evdeki ikinci günü. Yaklaşık üç, pardon dört beş aylık bir filtre ömrü gösteriyor. Evde ilk kullanmaya başladığımda filtre ömrüne yüzde doksan dokuz diyordu. Bugün kontrol ettiğimde yüzde doksan sekize düşmüş. Ve yedi yirmi dört açık kullanıyoruz. İki buçuk dakikaya doğru gidiyor. Yaklaşık beş dakika içinde sanırım yine tertemiz edecek odayı. Evet, bir, bir derece düştü duyuyorsanız. Sesi yani.
Hala çalışıyor. Evet, fön saç kurutma makinesini kullanmaya devam ettikçe şu an artan sesi ve dereceyi görüyorsunuz. Bir süre sonra tekrar normale dönecek. Bunu yaşayanlar var mı? Merak ettiğim için bu videoyu çekmek istedim. Kutu parçalama, ürün tanıtma yerine bu sefer de böyle bir video Beluga'yı aktif etmiş olsun.